Üç, iki, bir başladı. Tamam. İyi oynuyorsunuz ama ben de fena değilim.
Arda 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 be.
Tuna be.
Tuna la tuna tuna tu la la la.
Tuna be bak Defne.
Oğlum.
Oyunu takip et. Biliyorsun değil mi oyunu? Ha tamam Tuna be. Tuna abine be yani. Evet evet Yeşil abine be. Bak ebelemiş onu gel. Şan ebe. Şan Defne'yi de kovala. <laughs> Ah kıyamam ya. Bir daha çok küçüksün ya. Melek. Beni ebeler misin? <laughs> Ebesin. Defne ebe. <laughs> Kıyamam sana ya. Defne yerde ebeleyeceksin Defne. Tamam yerde miydi ayağı?
Ayağı değiyordu.
Ayağı değiyordu evet. Kaç. Yükseğe çık ebeledin. Defne kaç.
Ebe.
Defne sen bu oyunu bil.
Yani birisini yakalam ve örnek bir şey yapmaya lazım.
Ben ebele. Defne ebele.
Birisini
Siz çık şimdi yükseğe. Yükseğe çık. Dünyanın en basit oyunu.
Evet.
Tam yüksektesin. Çok yükseğe çıkmana gerek yok.
Gel gel bak. Abiler. Abiler.
Bilerek ebelenmeyin tamam mı? Bilerek ebelenmeyin.
Abiler.
Defne ebelenmemeye çalış. Bak ebe o. Yer değiştir kaç. Biliyorsun zaten oyunu. Tamam mı? Şu Defne'yi bir kere kovalasın Ateş. Öğrensin. Defne in böyle aşağı. İn bakayım. Dur. Defneciğim in biraz kovalasın seni merak ettim.
Tam oyun nasıl oynandığını biliyor musun? İnersin ama yüksekte aşırı fazla durarsan
Uzaklaş biraz dur.
Abiler.
Abi la la la.
Gel.
Bum bum. Bum bum.
Hadi hadi yer değiştir. Cesur oyna biraz, bir şey olmaz.
Abi la.
Aferin. Çık yükseğe çık. Aferin. O kadar yeter. Ali Cabbar. Dayanan Cabbar. Bilerek ebe olayım mı?
Ebele.
Aa, belediye inanamıyorum. Ebe.
Arda bebek, Arda, Arda bebek, Arda bebek, Arda bebek, Ardalar bebek.
Daha çok küçük baksana. Beş yaşında mısın sen?
Altı.
Altı mı? Çok büyükmüş ya. İnanamıyorum sana.
Arda bebek.
Vay be.
Arda bebek.
Ana sınıfına mı gidiyorsun? Erken başlamışsın. Oynuyor mu Sara?
Oh. Ben ikiyim.
Sen.
Üçüm. Dördüm. Beşim. Hayır. Hayır.
Ebeleyemiyorsun yüksekte.
Yüksekte. Tamam yaparım.
Ebeyim yükseğe çık.
La Arda bebek. La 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 la. Biliyorum, biliyorum, oyunu biliyorum ben.
Oynuyor mu?
Arda.
Of. Annem. Nasılsınız Gülzer abla? İyisin güzel. Bak dönmeye başladık yavaş yavaş. Cips. Bayağı öğrendin Defne, helal olsun.
Gidiyor. Gidiyor.
Be, ebe olsana sen.
Hareketimizi yapalım şunu. Hareket yapalım şimdi. Evet. Hayır. Hayır. Hop. Göbek.
<laughs>
Bu kadar.
Var mı son bir isteğin? Kovalayayım mı çabuk? Girme oraya Defne. Ben veririm sana, dur. Ne istiyorsunuz? Baş kovalayayım mı son kez? Eğlendiniz mi?
Eğlendik. Zaten yarın PlayStation dibine vurdu.
İyi güzel.
Ya ben yaparım dedim.